Kanka bütün
AVM'de sıkılınca
Merhaba, ben Hüseyin Yıldız.
Özür dilerim. Elimiz ayağımız titredi. Salak.
Hikikomori.
Arkadaşlar biz Bursa'ya gidiyoruz. Kayacağız.
Oğlum 9 saat yol çekilmez vallahi.
9 değil oğlum, 10.
10 saat.
10 saatmiş. 10 saat. Arkadaşlar 10 saat.
Burada kaykaylar. Emirkan diyor kickflip. Yo, Kayra.
Bursa vlog.
Kaykay arkada yapamıyorum.
Ben de Süleyman gene öyle atıyor arkadaşlar.
Atölye. Yo. Şimdi Kayra SBC'ye yazdı. Yazdığına bakın. Merhabalar, iyi akşamlar. Bir şey soracaktım ama. Ne? Bir de seti getirin bana dedi yani.
Görünen bana.
Kayra ayakkabını göstersene. Yani bu demek oluyor ki ayakkabını. Kayra yolu yürüyor. Ama yan.
Oğlum. Telefon gibi oldu oğlum.
Emirkan'la babam derin sohbetler ediyorlar.
Yani Allah korusun.
Gel gel.
Arkadaşlar Konya Petrol'deyiz. Umut yolcuyuz. Gökyüzü soluk gökyüzü. <laughs> Gökyüzüyü çek kardeşim. Gördünüz mü arkadaşlar? Emirkan smoklayamıyor. Çünkü eniştesi buradaymış.
Biz smokluyoruz.
Biz
Ördek emojisi. Yani. Çalışmıyor mu?
Bu ne oğlum?
Paramı geri istiyorum.
Bu ne oğlum?
Kanka ne yapıyorsun?
Ya, acıktım.
Ekmek yiyen köpek pozu versene.
Hikikomori.
Kola. Korktun mu?
Korkuttu ya.
Şimdi sandviç yiyoruz. Efendim?
Bu senin şey nerede? Kahverengi poşet.
Nerede? Mega kutu açmak için Brawl Stars oynayacağız arkadaşlar. Mega kutu açtık. Şimdi Kütahya'dayız. Birazdan yola devam edeceğiz. Kaykaylarımız da bu üstte.
Şimdi dinlenme tesisinde böyle bir şey var. Biz Bursa'ya geldik.
Arkadaşlar kayacağız.
Hemen yüzünü sakla sakla.
Kayacağız.
Böyle belediye otobüsü bekliyoruz.
Ne zaman?
Gideceğiz.
96.
Otobüs bekliyoruz. Yemirkan ne düşünüyorsun? Yemirkan'da ses efekti yok arkadaşlar, konuşamıyor.
Tamam gel sen konuş.
Otobüs bekliyoruz, ne düşünüyorsun?
Kanka bekliyoruz, hiçbir şey düşünmüyorum. Kafamın içi bomboş. Gel bana ver bana.
Kafamın içi bomboş.
Yumurta sarısı.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim.
Instagram'da 10 milyon.
İbrahim Yılmaz. Saç kötü.
Kayra'yla Emirhan. Geldik Sky Park'a. Evet, burada parkta oynuyoruz hep beraber.
Evet arkadaşlar, bugün kaykay yarışması diye geldik. Şaklabanlık turu çıktı. Bu şekil görüyorsunuz. Düşeceğim.
Abla bunu çekin, bunu çekin. Bir saniye abla dur. Gel.
Şu an zaten kale alınmıyorduk. Artık erkekler bizi daha da kale almayacaklar.
Bu videoyu izledikten sonra.
Hüseyin abi gibi geliyor. Hüseyin abi kesin bize bakmaya geliyor.
Melis gel kucağıma otur.
O tövbe. Bakın görüyorsunuz mu? Ahlaksız ahlaksız teklifler. Beni cezbetmeye çalış. Tabii ki aşkım. <laughs> Bu tekliflerle beni kandırabileceğini mi zannediyorsun? Çok iyi biliyorsun. <laughs>
Ben ayakkabımı almayı unuttum.
Ne?
Harbiden mi? Sen geri zekalısın.
Tamam kardeşim.
Salak.
Evet arkadaşlar, gene faka bastık. Nihal bize dans şov yap.
Otelde unuttum. Kontrol ettim, bir şey unuttuk mu? Bir şey unut.
Şarkı açın lan. Evrimleşmemiş maymun. <laughs> Gelişi çok iyiydi, goril gibi. Şarkı olsun, tamam mı?
Para saçan.
Hemen hemen hemen.
Merhaba arkadaşlar, ben İbrahim Yılmaz. Instagram'da 18 takipçim var.
Instagram'da 18 milyon takipçim var. Eğer beni takip ediyorsanız bu elbiseyi size hediye ediyorum. Eğer beni takip etmiyorsanız
Beni arkadaşım takip ediyorsa 1 milyon lira.
1 milyon mu?
Antrenman bekliyoruz. Manyak kayıyorlar.
Evet.
Kaymaya utanıyorum şu an. <laughs> Biz kaymıyoruz bu arada. Kaymaya çalışıyoruz.
Nasıl yani? Hayır.
Hiçbir şey yapamadık.
<laughs>
Şaka gibi.
Hayır, biz öğreniyoruz. Buraya eğlenmeye geldik o zaman. Öyle diyelim.
Aynen. Umarım kimse görüntülerini çektiğime kızmaz.
Yer var bak. Tamam gidelim.
Aç kalıyor. Karaman'da da etli ekmek yemedin, salata yemiştin.
Yok ama ben de yemiyorum.
Yarışma devam. Biz çok acıktık da.
Gel. Sen hala kıpkırmızısın. Videodayız. Çok şeref. Görünmüyor ki. Gel.
Kaç dakika var acaba?
Ha, sizin yarım saat.
Şimdi biz otelden geri çıktık ve şimdi yemek yemeye gidiyoruz.
Evet, sonra Luna Park'a.
<laughs> Instagram'da 18 milyon.
Edeceğim o adamı.
<laughs> Neyse işte şimdi Luna Park'a gideceğiz, bir de yemek yemeye gidiyoruz.
Enes Batur kapatışı. Biber çok acı mı abi?
Nam nam. Çok uzun uğraşlar sonucu Luna Park'a geldik. Şimdi trene bineceğiz. Roller coaster'a bineceğiz. Coaster'a biniyoruz.
O şey yok, o dönen salon.
Şimdi bindik bu şekilde.
Uçabilir.
Dur dur. Çok heyecanlı. Biz roller coaster'a bindik. Nasıldı?
Çok iyi. Şu an şaşırıyorum.
Abla çok iyi abla.
Beren.
Evet. Aysel.
Ve Melis.
Gireceğim deseydim bari kızım, niye 14
Merve abla, az önce biz neye bindik?
Az önce elimiz ayağımız titredi. Hiç bakmadım.
Beyin basıncım arttı. <laughs> Ellerim.
Benim kalbim yerinden oynadı ve ciddi manada küfür ettim yani.
Ve uçtuk.
Oh!
<laughs> Çok kötüydü.
Felaket. Tüm küfürlerime Melis şahit oldu.
Ve Melis'in tepkisi.
Bak tabii.
Şimdi dondurma alıyoruz.
Benim ifşalarım onlar.
O.
Çok güzeldi.
<laughs> Manyak, her şeye bindin sen.
Ama bir şey söyleyeyim mi? Full benim ifşamı çekti. Ben çok güzeldi. İstanbul'da bu kadar güzel deneyimler yaşamamıştım. İstanbul'da bence daha kötü. Burası çok daha iyi. Ben daha çok beğendim burayı şu an.
Ben de daha önce hiç böyle bir şey gelmemiştim. Bir defa cesaret ettim bir şeylere.
Arkamızdaki şeye baksanıza. Yani ne kadar büyük.
Çok iyi.
Ben çok beğendim.
Bir şey diyeceğim, hala midem yerinde değil bu arada.
Nasıl yani?
Yani yüreğim hopluyor böyle.
Kanka bir şey söyleyeyim. Bence biz bir şeyler yememiz lazım.
Bence de çorba tutmadı bizi.
Vallahi. Şurada Melis.
Boş ver, oraya bakmayalım ya. Günaydın diyecektim az kalsın.
Neyi?
Kanala konuşuyor. Herkese iyi geceler. Biz çok geç geldik Luna Park'tan ve hemen duşa girdik. Şimdi uyuyacağız. Ama dehşet yorgunum. Sadece 2 saatlik uykuyla duruyorum ben. Yarın da tekrar yarışma var. Ondan sonra 12.30'a kadar biz boşuz ve 12.30'da da tekrardan otobüs var. Gerçekten o kadar yorucu geçiyor ki şu an hani size anlatamam. Anlatılmaz yaşanır değil mi? Evet, şimdi yemeğe gidiyoruz. Hadi gidelim.
Arkadaşı mı? Arkadaşı mı?
Evet, front wheel çok güzeldi. Hadi backflip, 180.
Arkasında Spotify şeyi bile var.
İki front hold, bravo. Back 5-0.
Özür dilerim. Oldu mu yine? Vurdu mu?
Burada.
Öpeyim. Yanağından öpeyim.
Ben anlamadım.
Vlog. <laughs> İkizler.
Evet Serhat, başlayabilirsin.
Çaresizlik. İkizler tezahürat.
Kaldı.
Arkadaşlar Berke Dikişçioğlu.
Aysel.
Adam gerçekten uçuyor. Yani Türkiye'nin gururu. Emirhan abi.
Evet, no slide, left tucks'a gidiyor. Take 50, show it out, çok iyi.
Oo!
Switch flip olmadı.
İbrahim Yılmaz. Instagram'da 18 milyon takipçim var.
Outget board.
Evet. İbrahim abi.
Nose manual gidiyor, gidiyor ve bravo.
Wow.
Çok iyi.
Belki Dikişlioğlu.
Başladı. Frontside feeble. Oo, backflip. Bravo. Çok iyi.
Bekir de vlog çekiyor.
15 saniyen daha var.
Haberi yok çektiğimden bu arada.
Switch. Board slide. Son 10 saniye. Evet, belki.
Aa!
Flip.
Serhat abi.
Impossible denedi.
Şimdi Recep Canal.
Son saniye.
Abla. <laughs> Abla şuna bak.
Yok.
Wow.
Merhaba, ben Hüseyin Yıldız. Bu yarışmamız çok güzel geçiyor. Herkesi bekliyoruz. Bir dahaki. Hadi görüşürüz.
Bir dahakine. Evet Aysel.
Aferin sana.
Evet, Berke Dikişlioğlu sıra sende. Al onu senin için.
Sakin, sakince. Ey!
Gel.
Günel. Beni değil. <laughs> Herkesle vedalaştık. Şimdi AVM'ye geldik.
Söyle bak.
Kanalın sahibi Mikail.
Benim Mikail'si şi neyse. Yaptın mı?
Ya Emirkan bir git Allah aşkına ya. Üf.
Bence başlama.
Beyler bunu bana alır
Kanka ya
Bak indiriyorum.
mısınız ya?
Yüzünü açıyor, tamam mı? <laughs> Kaldırıyorum, yüzünü kapatıyor.
Şunu bana alır mısın lütfen ya? Ben biraz Uğur Böceği, kara kedi falan. Bilek, pençeler.
Fiyatını göster. Fiyatını göster.
Kanka bu ne amına koyayım?
<laughs> Ya bir git.
Ya benim esprimi.
Bir tane tek tek alıyorum. Şöyle.
Tamam.
Evet, şimdi D&R'dan Minion aldık. Bir de tek tek aldık. Minion stickerlarını da buraya yapıştırıyoruz.
Şurası okey mi?
Çok iyi kanka, çok okey. Ben de bunu yapıştıracağım şimdi. Bir de burada da stickerlar var bak.
Birisine çekilişte vereceğim. Haberiniz olsun.
<laughs> Emirkan'a yazabilirsin.
Instagram'ımı takip edin. Bunun için de Ayşe Şöhret Ünver'i takip edin. Eğer ki bunu takip etmeyenler bu hediyeden çekilişe katılamayacaklar.
Aynen.
Haberi olsun.
İşte ben de hemen kaykayıma yapıştıracağım.
Şöyle muz aldım. Bakın. Vallahi muz aldım.
Bakayım. Vlog'u anlat. Kayra H&M'den bir şeyler almış.
Bu ne oğlum?
Kanka böyle zorunda kaldım.
Oha çok iyi.
Ben
Kanka. Geziliyor mu kanka?
Kanka gezmiyor lan, bitmiyor. Götümle devirdim burayı. Kanka bütün burayı. Kanka bütün.
AVM'de sıkılınca bir. <laughs> Süleyman düştü bu arada. Süleyman öldü. Aa yaşıyormuş. <laughs>